Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu çok sade ama çok şık şal modelini çalışacağız. Üçgen şal modelini. Gerçekten çok sade ama bir o kadar da şık. Benim gördüğüm modellerde rengi hep krem rengi, beyaz kullanılıyordu. Ben gold bir renk tercih etmek istedim. Zaten oldukça sade bir şal olduğu için gold rengiyle biraz daha ağırlaştırmaya çalıştım. Gerçekten de gold renk çok güzel oldu. Arkadaşlar gerçekten çok kolay bir model ve çabuk ilerleyen bir model. İlk 3 sıradan sonra zaten öğreneceksiniz. Hemen size şöyle başlangıç noktasından anlatmak istiyorum. Arkadaşlar hemen şu ortadan başlıyoruz ve şu şekilde sıralamalarla devam ediyoruz. Başlangıç noktamız burası. İlk 3 sıradan sonra zaten nasıl ilerlediğini siz de anlayacaksınız. Kısaca şöyle söyleyeyim. Bu sırayı saymazsak ikinci sırada bakın her yuvaya ikişer tane yapmışız. İkinci sırada ilk yuvaya 3 tane, ikinci yuvaya 2 tane, üçüncü yuvaya 4 tane yapmışız. Bu şekilde devam etmişiz. Üçüncü sırada 1, 2, 3, şunu saymıyorum. 1, 2, 3 sırada ise her yuvaya sadece ikişer tane yapıyoruz. Bir sonraki yuvada da aynen ilk sırada 3, diğerlerinde 2, ortaya geldiğimizde, tam ortaya geldiğimizde aynı yuvanın içine 4 tane yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Sizden istediğim şu şekilde ekran görüntüsü alıp örerken sıralamayı ekran görüntüsünden takip etmeniz. Bu şekilde ekran görüntüsünden takip ederseniz şaşırmazsınız. Fazla lafı uzatmadan hemen yapımına başlamak istiyorum ben. Evet arkadaşlar, ben şöyle çok açık bir sütlü kahverengi kullanıyorum. Tığ numaram 2,5 numaralı tığ kullanıyorum. Hemen zincirle başlıyoruz. 10 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çektim. İlk çektiğim zincire başını dolamadan batıp şu şekilde kapatıyorum.
1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Başına iki kez doluyorum tığımın. Yuvanın içine batıp önce bir tane çekiyorum. Sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane ilmeğim tığımda kalacak. Daha sonra tekrar başını doluyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2, tığımda 3 tane kalıyor. Hepsini topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Başına iki kez doluyorum. Yine aynı yere batırıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra tekrar 2. Üçlü trabzan yapmış oldum. 2 tane ilmeğim kaldı. Tekrar başına iki kez doladım. Batırdım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Tekrar üçlü trabzanlar yapıyoruz. Son ilmekleri toplamıyoruz. Son 4 tane kaldı. Burada ilk zincir çektiğimiz için 3 ilmek kaldı. Bundan sonrakilerde 4 ilmek kalacak. 4 ilmeği birden toplayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Başını iki kez topladım, doladım ve önce bir, sonra 2 2 şeklinde buraya da üçlü bir 3 tane dörtlü trabzan yapmış oluyoruz. Önce bir, sonra 2 2 çekiyoruz ve tığımızda 4 tane kalıyor. Hepsini topluyoruz. Bu şekilde toplamda 6 tane altılı şöyle trabzanımız olacak arkadaşlar. Şimdi 3 tane yaptık. 3 tane daha yapalım. Daha sonra devam edeceğiz. Evet, bu şekilde yapraklarımı yapmış oldum. Toplamda 6 tane yaprak diyelim biz bunlara. Yaprağımız oldu. Şimdi arkadaşlar burada bu sıramızı bitiriyoruz. Bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Hemen önümdeki yuvaya batırıp bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar bu yuvanın içine bir tane üçlü yapacağız. Yine aynı şunlardan aynı bir tane yapacağız.
Yine üçlü şeklinde yapacağız. Çektiğimiz zincirle beraber şu anda 3 tane oldu. Hepsini kapattım. Yine arasına 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki kez başını doluyorum. Yine aynı yuvaya batırıyorum. Tekrar 3 tane dörtlü trabzan yapıyorum. 2, 2, 3, üçlü trabzan yapıyorum. Dördüncüyü hepsini bir kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini bir kapattım. Şimdi bütün yuvalarımızda aynen bu şekilde olduğu gibi trabzanlar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zincir sayımız kesinlikle değişmiyor. Tüm sıralarda aynı. 6 tane zincir çekiyoruz aralara. Yine diğer halkaya atlıyorum. Oraya da aynı şekilde dörtlü trabzan yapıyorum. Başını iki kez dolayıp trabzanlarımızı öğrendik artık. İki kez doluyoruz. Önce tek, sonra çift çift alıp kapatıyoruz. Tekrar yuvanın içinde 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine batırıyorum. İki kez başını dolayıp yine 3 tane dörtlü trabzan yapıyorum. Ama tabii son ilmekleri kapatmıyorum. Bu şekilde kapattım. Yine 6 zincir çekip diğerlerini de yapacağız. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben her yuvaya ikişer tane yaptım. Şimdi burada son sıradan sonra burada bir zincir çekiyorum, modelimi çeviriyorum. Şimdi az önce bahsettiğim şey de şöyle anlatayım. Bakın her kutucuğa burada ikişer tane yaptık. Şimdi ilk kutucuğa 3 tane yapacağız. Bir tane yapacağız. Tam ortaya 3 tane yapacağız. Şuraya 3 tane, bir tane, 3 tane. Tam şu araları kullanmıyoruz zaten. Şu aralara batmıyoruz. Sadece iki trabzan arasına batıyoruz. Şu aralar boş kalacak. Hemen burada bir zincirimizi çektik. Yuvamızın içine battık. Sık iğne ile yuvamın içine girmiş oldum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını iki kez doladım. Ve yine trabzanlarımı yapıyorum.
Bu şekilde yaptık. 3 tane oldu. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar başına 2 kez doladım. Bu ilk yuvalara bir sırada 1, 3 tane yapacağız. Her sırada değil. Bir sırada yapacağız, bir sırada yapmayacağız. Kafanızın karışmasını istemiyorum aslında. Dediğim gibi ekran görüntüsü alırsanız kafanızda karışmamış olur. 6 zincirimi çekiyorum. Başını 2 kez doluyorum ve yine aynı yuvanın içine batıyorum. Ve üçüncü dörtlü trabzanlarımı yapıyorum. Bunlar böyle grup olduğu halde olduğu için ben bunlara böyle tekmiş gibi bahsediyorum. Ama grup, yani üçlü grup. Gördüğünüz gibi ilk yuvaya 3 tane yaptık. Bu şekilde arttırmamızı yapmış oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tekrar çektim. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Başını 2 kez doladım. Bakın şu araya batmıyorum. Sadece iki trabzan arasına, iki yaprak arası diyelim bunlara, daha anlaşılır olsun. Şu iki yaprak arasına batırdım ve yine buraya iki tane yapacağım. Dediğim gibi sadece iki yanda 3 tane, ortada 4 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başını tekrar doladım. Ve ikinci dörtlü trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bunu da kapattık. Buraya iki tane yaptık. Ve bakın orta burası. Ortaya geliyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle göstererek yapmak istiyorum ki iyice anlaşılır olsun. İki kez başını doladım. Bakın buraya değil, buraya girmiyoruz. İki yaprak arasına batırdım. Ve aynı şekilde arkadaşlar, çok da videoyu doldurmak istemiyorum trabzanlarla. Trabzanı öğrendik zaten, bu şekilde dörtlü grup yapacağız.
İkili grup, üçlü grup, buraya da dörtlü grup yapacağız. Dörtlü yapalım. Daha sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın üçlü, ikili, dörtlü. Şimdi tekrar buraya ikili ve üçlü yapacağız. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, başını doladım. Batırıyorum. İki kez dolayacaktık başını. Bazen unutuyorum maalesef. Bu şekilde buraya da ikili yapalım. İkili yapalım. 6 tane zincir çekip buraya da üçlü, aynı burada yaptığımız gibi buraya da üçlü yapalım. Bir üst sırayı da tekrar yine birlikte yapacağız. Evet bakın ben bu şekilde yaptım. Sıranın sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın üçlü, ikili, dörtlü, ikili ve en sonunda üçlü yaptım. Şimdi bu sıra böyle, bir üst sırada da hemen her yuvaya, bakın yuvalar bunlar. Her yuvaya ikişer tane yapacağız. Hemen başlayalım. Burada bir zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Hemen yuvamın içine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Başını iki kez doladım. Ve bu şekilde devam ediyorum yine aynı şekilde. Şimdi her yuvaya 2 tane, 3 tane değil, sadece her yuvaya ikişer tane yapacağım. Yuvaya yine atlama şeklimiz aynı. Hiç zincirlerimizin sayısı değişmiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın hemen buraya yapıyorum. 2 tane, 2 taneden sonra tekrar 6 zincir, buraya dokunmuyorum, hemen buraya. Şimdi buraya Tekrar yapalım. 2 tane. Hemen burayı geçmeyi göstereyim. Kafanız karışmasın. Burayı yapalım, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bu yuvaya 2 tane, bu yuvaya 2 tane yaptım. Şuraya hiç dokunmayacağım. Hemen bu yuvaya da 2 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başını 2 kez doluyorum. Bakın buraya hiç dokunmuyorum. Hemen buraya atlıyorum. Ve buraya yine aynı şekilde 2 tane, şöyle göstermek istiyorum. 2 tane yapalım. Daha sonra bu ortayı da nasıl yapacağımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, buraya da 2 tane yaptım şimdi. Direkt yine 6 zincir çekip 2 tane buraya, 6 zincir çekeceğim. 2 tane buraya, 2 taneden sonra 6 zincir çekip tekrar buraya 2 tane yapacağım. Daha sonra 6 zincir buraya 2 tane yapıyoruz. 6 zincir çekip buraya ve 6 zincir çekip buraya da ikişer tane. Yani her yuvaya ikişer tane yapmaya devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına iki kez doluyorum. Bakın şuraya hiç dokunmuyorum çünkü orası yuva değil. Hemen bakın iki yaprak arasına batırdım. Ve trabzanlarınızı biraz böyle genişçe yaparsanız modeliniz daha güzel görünecektir. Daha salaş olacaktır. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aslında bu sıradan sonra gerçekten çok kolaylaşıyor. Çünkü nereye ne yapmanız gerektiğini dediğim gibi şablonda gördüğünüzde, yani hep diyorum ya ekran kaydı alın diye. Ekran kaydını aldıktan sonra benim anlatımımı dinlemek zorunda bile kalmayacaksınız. Oraya bakarak hangi sırada ne yapacağınızı bilebilirsiniz. Burayı bitirdik. Bakın şurada 4 tane yapmıştık. Onun ilk arasına 2 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi batırıyorum ve yine 2 tane dolamadık. Ve bu şekilde arkadaşlar bakın. Buraya da 2 tane, buraya da 2 tane. Devamını göstermeme gerek yok. Şurada nasıl ilerlediysek bu şekilde burada da ilerleyelim. 2, 4, 6 tane yapacağız. 2, 4, 6 da buraya yapacağız. Sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Bakın her yuvaya ikişer tane yaptım. Şöyle sırayla bakarsak bakın şimdiden bir üst sırada da ilk yuvaya 3 tane, 2 tane, 2 tane, 2 tane, tam orta burası bakın. Tam ortaya 4 tane. 2 tane, 2 tane, 2 tane, 3 tane. Daha sonraki sırada her yuvaya yine ikişer tane, ikişer tane, ikişer tane. Bundan sonrasını göstermeme gerek yok. Aynı şekilde zaten ilerleyecek. Şalımız bitene kadar bu şekilde bir sıra. Her yuvaya ikişer tane. Bir sırada ilk yuvalara 3 tane, ortadaki yuvaya 4 tane, geri kalanına ikişer tane. Şalımız sonuna kadar böyle ilerliyor. Hemen diğerini de tekrar göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle daha net anlayacaksınız. Bakın ikişer tane, üçer tane, tam ortada 4 tane. Bu sırada her yuvada bakın ikişer tane var. Bir üst yuvada bakın şöyle göstereyim. 3, 2, 2, 2, 4. Aynı bu şekilde tekrar ben size şöyle göstereyim. Hemen bunu ekran görüntüsü yaparsanız şu şekilde nasıl ilerleyeceğinizi bu şemaya bakarak yapabilirsiniz. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Ekran görüntüsünü almışsınızdır sanırım. Evet arkadaşlar, umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım videom size yararlı olmuştur. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. O değerli yorumlarınızı da ve videoların devamı için o değerli yorumlarınızı bu videonun altında görmekten mutluluk duyacağım. Hemen bu videonun altına da Instagram adresimin linkini paylaşacağım. Oradan da bana ulaşabilir. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.